Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sinbo SCM 2928 Türk kahvesi makinesi nasıl çalıştığını ona göstereceğim. 1
Güzel ama gene soğuk.
2
Gene soğuk.
3. 3 kaşık şeker koydum arkadaşlar. 5 fincan kapasite oldu arkadaşlar.
Bu kadar olmaz ama. Ama bizim soğuklarımız getir. Bizim soğuklarımız getir.
3 tane.
Evet doğru.
Ayşe teyze.
Ay yengeciğim ne yapıyorsun canım?
İyiyim, sen nasılsın?
Ay kahve mi yapıyorsunuz geleyim?
Kahve yapıyoruz.
Ay teşekkür ederiz.
Dur. Açalım kahveyi de.
Dur gelelim derim, gideyim bakayım Ayşe yengeme ne yapıyor?
4 tane koyayım, 4 tane mi?
4 kaşık. Buradan al. 4 kaşık koy.
Aha. Bir çift terlik alayım Ayşe yengeciğim.
Tamam oldu.
Al. 1,
1 2
2, doldur. Güzel.
Amcam ne yapıyor?
3, doldur. Kahveye gitti. İyi.
4. 4 kaşık kahve koydum arkadaşlar.
Tamam. Evet, şimdi 4 fincan su koyacağım.
Teşekkür ederiz. Şeker atmayalım.
Bir dakika.
Şeker at.
Şimdi hem yapıyor hem getirecek.
4 fincan su koydum arkadaşlar. Kahvelerimizi karıştırıyoruz.
Tamam. Karıştı.
Tamam karıştı o.
Kahvemiz karıştı.
Açma kapama düğmesi var. Bir kademe gidiyorum.
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi kaynamasını bekle.
Şimdi kaynamasını bakar.
Hayır o.
O getirecek mi?
Getirecek.
Getireceğim, getireceğim.
Aferin bana. Hadi yürü gidelim. Hadi.
Kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Kaynayınca sıfır kademe gideceğim arkadaşlar.
Yok. Yüreğime fenalık çok da zevklenmiş. Kardeşim, yüreğime fenalık çöküyor. Bir bakayım pijamayı çıkarmış, altına pijamayı. Abi ne oldu? Hiç bak, söylemedim. Kimse geldi bana diye. Böyle cekette uzanıyor. Hep böyle düz ayağını koyacak karton şekilde.
Açma kapamayı kapattım arkadaşlar.
Şekilde uzanacak, koyacak.
Fincanları dolduruyorum arkadaşlar. Döküyorum arkadaşlar.
Yere oturmuş Ayşe.
Tek taraflı vardı arkadaşlar.
Ekmek hiçbir şey yok. Çay demledim. Dedim bana çay demlesin dedim. Ben de yere oturdum televizyona bakıyorum. Baktım böyle yaptı. Sakat bacağını böyle köşe duruyor. Bir de ilgimi çekti gece o canının acısı.
İyice köpük olsunlar arkadaşlar.
Bunlar Ayşe burasını kaşı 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 kaşı. Resmen bıçakla bu bıçakla beni kesmişsin. Çizgi olmuş böyle.
Kaşınıcı.
İşte takı takı bak. Aa, abi dedi ne oldu senin arabada ne? Abi kesildi dedi akşam yapacak dedi bir kaşık. Bir bakayım Ayşe yenge. Aralıksız bacak para para dökmüş.
Bol köpük kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.
Doğru
Hoşçakalın.
hemen.